Elektriğe zam var mı? Sosyal medya elektrik dağıtım şirketleri konaklama, ağırlama gibi harcamalarını gider olarak gösterecekmiş. Elektrik fiyatlarına zam yapacaklarmış dedikodusu aldı başını gitti. Bilindiği üzere elektrik fiyatlarını E P D K yani Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu belirler. Şirket gider gösterdi, zam yaptı diye bir dünya yok. Elektrik dağıtım şirketleri gelir gider tablosunu maliyeye bildirirken tabii ki bunları gider olarak gösteriyor. Ama mevzunun elektrik fiyatı ile alakası yok. Bir takım bu yalanlara inanıyor, onu anladık da millet de bütün iftiralara itibar ediyor. Üçkağıtçı filminde kahvecinin Rıfkı'ya söylediği söz aklıma geliyor. Ulan Rıfkı, sen sahiden manyaksın.
Sen tam manasıyla manyaksın. Seni tam yıkmak lazım.
Seni tam yıkmak lazım. Ben de ulan seninle bahse giriyorum.
Ben de ulan seninle bahse giriyorum. On bin lira koyuyorum.
on bin lira koyuyorum diyor.
Bakalım ne halt yiyeceksin.
Uzun lafın kısası zam E P D K kararı ile yapılır.